Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuklu erişte yapacağız. Bu muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Malzemelerimize geçelim. iki yemek kaşığı tereyağımızı ocağımıza alıyoruz. Tereyağını fazla koymayalım. Tavuk da yağlı olduğu için ağır olabilir. Evet. E, burada didiklenmiş tavuğumuz var. Baget bu. Bir paket erişte. Ben bunu yufkacıdan alıyorum. E, tuz, karabiber ve haşladığımız tavuğun suyu. Ocak yanmamış. Biraz da içine sıvı yağ katalım. Biraz büyük kaşık alayım. Bu daha iyi. Şimdi yağımız erirken içine eriştelerimizi atıyoruz ve bir süre kavuracağız yağda. Ya eriştenin hepsi kavrulmuyor zaten bu arada. Bazıları kavruluyor, böyle kahverengi oluyor. Ondan sonra üzerine tavuğun, tavuk suyumuzu katacağız. Erişteler pişene kadar pilav gibi demleyeceğiz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani ısrarla tavsiye ediyorum sizlere. Hem çok doyurucu hem çok lezzetli. Deneyince bana hak vereceksiniz.
Arkadaşlar, eriştemizi bir on dakika kadar kavurduk. Gördüğünüz gibi. Hemen şimdi üzerine tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettik. Üzerine iki parmak geçecek kadar suyumuzu koyduk. Şimdi tavuklarımızı ilave ediyoruz. Tuz, karabiber. Şimdi kapağını karıştırıp, pardon, kapağını kapatıp e, demlenene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Arkadaşlar, eriştemiz suyunu çekti gördüğünüz gibi. Şimdi altını kapatıyoruz. E, bu şekilde bir on beş yirmi dakika daha demlenmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, eriştemiz demlendi, demini aldı. Görüntüsü bu şekilde. E, yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.